Atıyor yukarıda bak. Ha, ne diyor? Anlat.
Nazlı kahve götürüyordu.
Ha.
Dedim ki Özlem Hanım'a götürdün mü dedim. Özlem Hanım gidici ben kalıcıyım diyor. Evim burada diyor.
Yapma.
2 kilo ötede oturuyorum falan yaptı böyle.
İlk öncelik benim yapıyor.
Evet, beni Özlem Hanım'dan önemli tutuyorlar yaptı.
Allah Allah.
Özlem Hanım ben önemliyim
Gerçekten.
Evet, beni Özlem Hanım'dan önemli tutuyorlar.
ben diyor.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Evet.
Ne yapacağız? Yukarıda bu da oy. <laughs> Büşra şaka maka polisi arayalım. Aradınız mı?
Sedan biraz daha bekleyin dedi.
Gruba atmış polisi arayın diye değil mi?
Biraz daha bekleyin dedi.
Tövbe estağfurullah. Ya, tehlikesiz görünüyor ama Allah korusun bak bugün burada yapma.
Yani.
Tamam mı? Ben bir hafta Gaziantep'teyim sonuçta Büşra. Şu anda saçımı yapıyorlar.
Yenge bura evin mesela çocuklar var, şey var.
Allah korusun. Evin falan konumunu bulamaz diye düşünüyorum. Bulabilir mi acaba?
Bulamam.
Ay Allah korusun ya.
Avukatım dedi ama.
Ha, avukata benzer bir tarafı var mı sence?
Çok komik güldüm ama.